Öncelikle bugün başlatılan bu sefer direkt Magosa'ya, daha önce biliyorsunuz Girne'ye bir seferimiz olmuştu ve o başarıyla devam ediyor. Şimdi Magosa'ya açılan bu seferde emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Genel Sekreter Yardımcımız Metin Bey'e ve HADO'nun Genel Müdürü Bülent Bey'e teşekkür ediyorum. Mecliste, bizim Hatay Büyükşehir Meclisi'nde bu çok tartışıldı. Sanki bir hayalmiş gibi, bunun hiç olmayacakmış gibi icraatlerimizle buna cevap vermeyi daha uygun gördük. Bugün de onlardan ilk gününü yaşıyoruz Magosa'ya. 5 Ağustos günü önemli bir gün bizim için. Bugün Magosa'ya, yavru vatan Kıbrıs'a inşallah birazdan yolcularımızla beraber hareket edeceğiz. Gerek Girne'ye, gerek Magosa'ya yaptığımız bu seferlerin hem Hatay'ımıza, hem ülkemize, hem de yavru vatan Kıbrıs'a hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Bundan sonra da inşallah projelerimiz de devam edecektir.
Şimdi 19 Mayıs 2022'de Arsuz Maden Limanımızdan Girne'ye ilk seferimizi başlattık. Bugün 5 Ağustos bizim ikinci mutlu günümüz. Bugün gene aynı yerden Arsuz Maden Limanı'ndan Gazimağusa'ya ikinci seferimizi başlatacağız. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Çok büyük bir proje. Bu projenin oluşumunda, yapımında bize destek olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'a teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda ekip arkadaşlarıma, özellikle HADO Genel Müdürü Bülent Bey'e teşekkür ediyorum. Bu seferlerin daha rentable olabilmesi için, iyi olabilmesi için elimizden gelen çalışmayı yapacağız. Bu projenin hem Türkiye'ye, Hatay'a hem de Kıbrıs'a hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Hatay'ın en önemli projelerinden bir tanesi Sayın Başkan Lütfü Savaş'ın gayretleriyle nihayet bugün Magosa seferleriyle de taçlandırılmış olacak. Bu projenin son ayağı değil. Bu projenin uluslararası ayağı devam ediyor. Kalkacak olan gemimiz Katamaran, 450 kişilik. Bu gruptaki en iyi gemilerden bir tanesi. Daha önceki seferlerde test edilmiş, her türlü uluslararası uygunluk belgesi ve yeterlilik belgesi sağlanmış bir gemi. Bugüne kadar Girne seferini başarıyla devam ettirdik.
Bugün itibariyle Girne'ye taşıdığımız yolcu miktarı 9000. Bundan sonra Magosa ile beraber ulaşabilmeyi planladığımız rakam 20.000 civarında bir yolcu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bürokrasisi bizi son derece dikkatle izliyor ve her konudaki desteklerini esirgemeden bize vermeye devam ediyorlar. Geçen sefer Girne Belediye Başkanı'nın çok büyük desteğini görmüştük. Şu anda Gazimağusa Belediye Başkanı da aynı şekilde bizi heyecanla beklediğini belirtti. Karşılayacaklar bizi. Yolcu limanı statüsünde Türkiye'de ilk ve tek olan böyle bir liman. Bu her seferde altını çizerek gururla söylediğimiz bir şey. Bu Hatay'ın bir başarısı. Hatay'ın stratejik önemine yakışır bir şey. Bu seferin hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hem Hatay halkına hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hayırlar getirmesini diliyoruz.
Valla bizim için de bir heyecanlı oldu yani, farklı bir şey. Hani buradan Mersin'e kadar gitmemiz zor oluyordu. Ama şimdi 10 dakikada evimizden çıktığımız zaman 10 dakikada buraya limana ulaşabiliyoruz. İyi bir hizmet. Teşekkür ediyoruz buradan başkanımıza.
Daha önce işte uçakla falan gidiyorlardı ama çok maliyetli bu uçakla gitmek. Ama bu uygun olduğu için öğrenciler HADO'yu tercih ediyor. Benim kız da HADO'yu tercih ediyor. Bir defa geldi, Kıbrıs'tan geldi. Memnun kalmış. Baba dedi HADO'yu devam edeceğim yani. <laughs>
Çok iyi oldu. Biz orada yaşadığımız için gelirken de HADO'yla geldik. Çok memnunuz.
İlk defa bineceğiz ama böyle bir şeyin olmasından mutluluk duyuyoruz.
HADO'nun açılması bizim için gayet iyi oldu. Rahatlık bakımından da bizi bayağı rahatlattılar. Ulaşım bakımından sıkıntı yaşıyorduk. HADO'nun açılması bayağı rahatlattı bizi. 6 saate de düşmesi. 6 saat gayet iyi bir zaman dilimi. Hem mali açıdan hem maddi açıdan gayet iyi, gayet rahat. Teşekkür ederim.